Kendime göre son derece etliye sütlüye dokunmadan doğal bir şey anlatıyorum. Birden öğrencilerimden bir tanesi söz istedi. Buyur dedim. Ben münhasıran son peygamberin ayatün beyinatı olarak Kur'an'a vurgu yapıyorum. İyi ama dedi, risalelere hiçbir atıfta bulunmadınız dedi. Sınıfta. Nasıl olacak dedim. Dedi ki aynen şu. Peygamberimiz dedi, yani gayıpla ilintisi bakımından anlatmak istiyorum bunu. Peygamberimiz miraca çıkmıştır. Dönüşünde kapıyı açık bırakmıştır.
Rüzgar alacak.
Ve Bediüzzaman Said Nursi o kapıdan girmiş, kendisine geçmişin ve geleceğin bilgisi gösterilmiştir. Ve risaleler bu çerçevede ona ilka edilmiştir dedi. Sınıfta bunu söylüyor öğrenci. Ben dikkatle dinliyorum. Bizim Haseki Eğitim Merkezi'nde de okumuştum. Halil Hoca var, Halil Gönenç. Böyle hata yaptığım metin okuyoruz. Metinde ibarede hata yapınca şöyle derdi. Kendi yöresel şivesiyle. Şaka yapıyorsa yani. <laughs> Öyle derdi. Dedim ki şaka yapmıyorsun değil mi dedim önce. Yani dalga geçmiyorsun benimle. Olur mu dedi. Böyle dedi. Sonra dedim ki arkadaşımızın fikrine katılan var mı başka? Baktım maşallah sınıfın önemli bölümü aynı çerçevede aynı şeyleri söylüyorlar. Şimdi gaybın bilgisi, yani gayb dediğimiz zaman nasıl bir alanla karşı karşıya kaldığımızın bana en son yaşadığım çok ilginç bir örneği geldi bu. Miraç, kapı orada gösteriliyor ve tabii o bilgilerle ona geliyor, oradan alıyor. Sonucu ne bunun? Sonucu şu: sorgulanamayan bir takım dogmalarla karşı karşıya bulunmuş olmamız. Sorgulamak, sorgulayamamak, mutlaklaştırmak.
Evet.